Yaşayan bir Türkçe ve kardeşçe yaşanan bir Türkiye için, tüm Kapadokya sevdalıları için Ürgüp F M, Kapadokya Şiir Şöleni'ni iftiharla sunar. Organize Ürgüp F M Ayşe Paslanmaz.
Organizasyonda çok büyük katkıları olan, bugün öğle saatlerinde yine bir resim, fotoğraf sergisiyle Bursa Yıldırım Belediyesi'nin etkinliklerini de görmüş olduk. Sayın Bursa Yıldırım Belediye Başkanı Doktor Özgen Keskin'i davetle arz ediyorum efendim.
Sayın Valim, değerli belediye başkanı arkadaşlarım, saygıdeğer davetliler, şiir dünyasının duayeni Sayın Halıcı, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları. Böylesi güzel, böylesi anlamlı, böylesi coşkulu bir şiir şölenini Kapadokya gibi bir güzel coğrafyada siz güzel insanlarla paylaşıyor olmaktan ben de mutluluk ve onur duyuyorum ve hepinize en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Sevgili dostlar, şu ana kadar bazı arkadaşlarımızın ifade ettikleri üzere ve hepinizce malum olduğu gibi edebiyat, saz, söz, şiir, şu akıp giden monoton hayatımıza renk veren, coşku katan güzelliklerin başında gelmektedir. Ve bu belagat, bu güzel sözler, bu güzel şiirler Türkçemizin gelişiminde, diğer dillerin gelişiminde bugüne dek hep rengarenk çiçekler şeklinde bu güzel coğrafyalara yayla gelmiştir. İnsanlığın varoluşundan beri o olmasaydı hayatımızın şu monotonluğu ne denli bizleri sıkardı, bir düşünelim şöyle. O nedenle bu tür organizasyonları önemsemek ve öncelemek gerekmektedir. Çünkü onlara değer veren, onları önemseyen, önceleyen insanımızın sayısı da maalesef az. Onlara güç vermek, onlara moral vermek, onlara e, bu konuda katkı koymak hepimizin bence en başta gelen görevlerinde bir tanesi. Şiir de gerçekten güzel bir şey. Türkçe'de şiire çok yaraşan bir dil. O nedenle bu güzel Türkçemizi geliştirebilmek, şiiri, sözü, sazı daha güzelliklere, daha doruklara doğru çıkarabilmek adına bu tür organizasyonları da hep birlikte gerçekleştirmek, katkı koymak durumundayız. İşte onun için biz de Yıldırım Belediyesi olarak kırk yıldır Fevzi Halıcı hocamızın Konya'da yapmakta olduğu şiir şölenini, aşıklar şölenini bize yazmış olduğu bir resmi mektupla bir bakıma bize el vererek bundan böyle Yıldırım Belediyesi olarak sürdürsün istedi. Biz de o günden bu yana yedi yıldır ki bu en son geçtiğimiz Temmuz ayında gerçekleştirdik yedincisini, Uluslararası Türkiye Aşıklar ve Şairler Şöleni gerçekleştiriyoruz. Burada Ayşe Hanım'ın yapmış olduğundan biraz farklı olarak biz biraz da aşıklarla şairleri bir araya getiriyoruz. Yani Türk saz şairliğini de bu konuda önemsiyoruz. Ve bu konuda biraz önem verilsin diye sabahki konuşmamda da belirtmiştim. İlk yaptığımız ödül töreninde birinci olana bir otomobil, sıfır otomobil hediye etmiştik. Neden? Televizyon kanallarına bakıyoruz. Birisi çıkıyor, iki kelime söylüyor, al sana bir araba, al sana bir ev. Yani bizim Türkçemizin gelişimi, sözümüz, sazımız, şiirimiz bu kadar mı önemsiz? Onun için bunları önemsemek gerekmektedir. Teşekkür ediyorum. İşte değerli belediye başkanı arkadaşlarım var. Hepsini yürekten kutluyorum. Onların bu güzel emeklerine katkı koymalarından dolayı, emeklere katkı koymalarından gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ve bu şekilde bu güzellikleri sürdürmelerini de bundan böyle de temenni ediyorum. Hep birlikte biz bu işe omuz vereceğiz. Şiir güzelliğin nefes alıştır diye tanımlıyorum. Ama Aşık Veysel diyor ki şiire, şaire şiiri ilham eden nedir diye sorulduğunda güzelliğin on par etmez bu bendeki aşk olmasa diyor. Öyleyse şaire şiiri ilham eden ister güzellik olsun, ister aşk olsun, asıl olan lezzet onun kendi özünde ve lezzetindedir. O nedenle şiiri şiir gibi dinlemek, şair gibi de söylemek gerekiyor. Ben bugüne dek yirmi bir kitap yayınladım ama daha çok ansiklopedilerde tarihi romancı olarak adlandırılıyoruz. O nedenle şiiri şairlere bırakıyorum. Yalnız şiire de en güzel yaraşan Azeri şivesiyle bir şiirle sözlerimi noktalamak istiyorum. Şehriyar'da. Heydər Baba, ıldırımlar çakanda, seller sular şakıldayıp akanda, benim de bir adım gelsin dilüze, selam olsun şöhretüze ilüze. Ey aşığım, senin üzün al olsun, dört bir yanın bulak olsun, bağ olsun, bizi de bir yad eyleyen sağ olsun, dertlerimiz koyarsın da dağ olsun. Rahşende'nin tatlı tatlı sözleri, Türkçe derim okusunlar özleri, bilsinler ki adam gider, ad kalır, bu geceden ağızda bir tat kalır. Tatlı olalım, tatlı kalalım, hoşça kalın.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.